Herkese selam. Bugün yorgun, gergin üst sırt ve boyun kasları üzerine çalışacağız. Omuz eklemlerimizi rahatlatacağız. Kürek kemiklerimizi e, hareketliliğini arttırarak göğüs kafesimizin esnemesini ve açılmasını sağlayacağız birlikte. Benim gibi oturabilirsiniz. Rahat bir pozisyon alın. Bağdaş kurmak zor geliyorsa mutlaka kalça altına bir destek yerleştirin. Katlanmış bir battaniye, yastık veya küçük bir tabure olabilir. Önemli olan rahat ve dik oturabilmeniz şu an. Omurganızı iyice uzatmamız gerekiyor hareketleri yaparken. İlk yaptığımız şey nefes alırken başucundan birazcık yukarıya doğru uzanmaya başlayacağız ve tüm omurgamızı boydan boya aşağıdan yukarıya doğru uzatmaya deniyoruz şu an. Evet, omuzları rahatlatıyoruz ve aşağıda bırakıyoruz. Ve şu an sadece sağ omuzumuzu bir geriye bir öne doğru hareket ettirmeye başlıyoruz. Nefesi burundan alıp vermeye çalışın. Omuz bir öne, bir geriye. Bir öne, bir geriye. Evet, yukarıya kaldırarak omuz pozisyonumuzu değiştiriyoruz. Evet ve diğer omuzumuzu aynı şekilde sol omuz öne, geriye, öne, geriye. Birkaç kez tekrarlıyoruz. Omurgamızı dik tutmaya özen gösteriyoruz şu an. Nefesleri alıp vermeyi unutmuyoruz. Tutmuyoruz nefesi. Son kez yapın ve aşağıda tutun. Şimdi omuzlarıyla büyük çember çizerek öne doğru kocaman döndürüyoruz. Üç kez daha kocaman öne doğru, yukarı, öne, aşağıya ve geriye. Yukarı, öne, aşağıya ve geriye. Şimdi geriye doğru aynı şekilde yukarı, geriye, aşağıya ve öne. Kocaman bir çember çizmeye çalışıyoruz. Son kez. Ve aşağıda bırakıyoruz omuzlarımızı. Şimdi ellerimizi kuyruk sokumumuzda üst üste yerleştirerek bu şekilde yerleştiriyoruz. Omurgamızı tekrar uzatmayı deniyoruz. Başucundan yukarıya doğru uzanarak tüm omurgamızı iyice uzattık. Şimdi avuçları üst üste yerleştirip Nefesi alıyoruz ve nefes verdiğimizde omuzları geriye doğru alarak kürek kemiklerimizi birleştirerek dirseklerimizi geriye doğru uzatıyoruz. Nefes alıyoruz ve gevşetiyoruz. Nefes verişiyle tekrar geriye doğru dirseklerimizi alarak kürek kemiklerimizi topluyoruz ve gevşetiyoruz. on kez tekrarlıyoruz bunu. Nefes al, ver, dirseklerini geriye doğru uzat. Nefes al, ver, birleştir kürek kemiklerini. Son sekiz. Nefes verirken birleştir. yedi. Nefes al, ver. altı, beş. Omurganı dik tutmayı unutma. dört. Evet, kürek kemiklerini olabildiğince yan yana getir. üç. Al nefes. Ver. iki. Baş ucundan uzanmayı unutma. Son kez. Harika. Ellerimizi kenetliyoruz. Parmakları kenetleyebiliriz. Eğer kollar düzleşmiyorsa şöyle bilek kısmını tutarak yapabilirsiniz. Veya küçük bir havlu, havlu ya da tişört, herhangi bir şey şu şekilde tutabilirsiniz. Eğer mümkünse parmaklarımızı kenetliyoruz. Kollarımızı olabildiğince dikleştirmeye deniyoruz şu an. Hı hı. Omuzlarımızı geriye ve aşağıya doğru döndürerek kollarımızı düzleştirmeye deniyoruz. Hı. Başucundan gene yukarıya doğru uzanmaya devam edin. Ve nefes verişiyle kolları kalçadan birazcık uzaklaştırıp nefes alırken kalçaya yaklaştırıyoruz. Nefes ver. Nefes al, yaklaştır. on kez tekrarlıyoruz. Nefes ver. Al, yaklaştır. dokuz. Al nefes, omurga dik. sekiz. Nefes verişiyle uzaklaştır. yedi. Hı hı. Nefes ver, uzaklaştır. altı. Son beş kaldı. Başucundan yukarıya uzanarak. beş. Tüm beden sabit. dört. Sadece kollar çalışıyor. Omuzlarını geriye götürmeye unutma. üç.
iki ve son kez uzaklaştır ve bekle burada. Kollar düz, omuzlar aşağıda. beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bırak, rahatlat kollarını, ellerini şöyle çalkala. Salla birazcık. Evet. Ve şimdi deniz kızı pozisyonu alıyoruz. Tek bacağımız önde kalacak şeklinde. Diğer bacak arkada. Burada çok rahat bir pozisyon bulmalıyız şu an. Bakın bu pozisyonda kalçanızın tek tarafı, oturma kemiğiniz bir tarafı biraz yukarıda kalabilir. İki kemik yerde şu an olmayabilir. Ne yapacağız? O zaman küçük bir şöyle polar battaniye alıp yerde oturttuğun tarafın altına yerleştiriyoruz. Şu an sol bacağım önde ve eğer sağ taraftaki kalça kemiğim yerden uzaklaştıysa ve yere inmiyorsa o zaman battaniye alıyorum ve sağ şey benim sağ taraftaki kalça kemiğim yükseldiği için sol tarafta yerde oturduğu kemiğim altına battaniyemi yerleştiriyorum. Hı hı. Ve kalçamız bu şekilde dengeye geliyor. Daha simetrik bir pozisyona gelmiş oluyor. Daha dik oturabiliyoruz. Daha rahat hissedebiliyoruz kendimizi bu pozisyonda. Baş ucundan yukarıya uzanıp tüm omurgayı boydan boya iyice uzatıyoruz yukarı. Sol elimizi uzaklaştırarak şöyle kalçanızın karşısına aynı hizada yerleştiriyoruz. Parmakları kıvırmayın, açık tutun, uzun tutun. Bu ele ağırlık getireceğiz şu an. Kolumu dik tutacağım, hiç bükmeyeceğim. Omuzumu birkaç kez geriye ve aşağıya döndürerek omuzumu rahatlatıyorum. Bilekte hiçbir gerginlik olmamalı. Eğer çok yakın yerleştirirseniz gerginliği hissedebilirsiniz. Daha çok parmak altındaki topları zemine bastırarak bilek üzerindeki ağırlığı azaltabilirsiniz. Omuzumu geriye ve aşağıya çevirip omuzumu aşağıda bıraktım. Hı hı. Bacaklar rahat. Şu an omurgam dik. Göğüs kafesini birazcık yükselt. Omuzları aşağıda tut ve sağ elini şu şekilde parmak uçlarını baş arkasına değdirerek yerleştir.
Nefesi alıyoruz ve nefes verişiyle kapanarak, dirseği zemine doğru uzatarak sırtını kamburlaştır. Boynunu biraz kapat. Nefesi al, açıl, omurganı dikleştir. Göğüs kafesini açarak ve esneterek dirseğini geriye doğru iyice esnet. Nefes verişiyle kapan, sırt kamburlaştı, boyun kapalı. Nefesi al ve açıl, iyice göğüs kafesini açarak dirseğini geriye doğru götür. sekiz kez yapıyoruz birlikte. Nefesi al ve nefesi ver. Kapan. Sırt yuvarlansın. Nefesi aldığında aç göğsünü, karnını hafif içeriye çek. Dirseğini geriye götürerek göğüs kafesini tavana doğru göster. Nefes ver, kapan. Nefes al, açıl. yedi. Ver, kapan. Al, açıl. altı. İki omuz aşağıda olsun. Özellikle sol omuzunu kontrol et, yükselmesin. beş. Göğüs kafesini tavana doğru bakmak istiyor sanki, açılıyoruz. Nefes ver, kapan. Al, açıl. dört. İyice dirseğini esnet. Kapan. Nefes alırken açıl. Koltuk altın, göğüs kasların esnenecek. üç. Ve son iki. Nefes alıyorum. Verirken kapanıyorum. Son kez. Al nefesi. Açıl. Harika. Tekrar sol omuzunu aşağıya indir. Zeminden elini it ve kolunu uzat. Şimdi iki kolunu tek hizaya getirmek istiyormuşsun gibi düşün. El parmaklarını bitişik ve uzun tut. Evet ve iyice uzat. Baş parmağına bak. Baş parmağına bak. Evet, harika. Kol kulak üstünden kırk beşe uzat. Nefesi al, tekrar yana aç. Nefes ver, kulak üstünden kırk beşe, tüm sağ tarafımız tek hizaya geliyor. Nefes al, nefes ver. üç, beş kez daha. Nefes al, omuzlar yükselmeyecek. dört, devam et. Son üç kaldı. Sürekli omuzlarımı aşağıya indirmeye gayret ediyorum.
Üç. Başucundan olduğum yerde uzanmaya devam ediyorum sürekli. İki. Harika. Acele etmeyin. Hareketi iyice hissedin. Son kez. Çok güzel. Kolumu kulak üstünden uzatıp kocaman bir daire çiziyorum ve yukarıya uzattım. Tekrar kocaman bir daire, hiç kolunu bükmeden. Üç. Hiç bükme. Yukarıya uzat ve baş parmağına bak. İki kez daha kocaman daire çiz ve uzat. Sol omuz aşağıda. Son kez. Baş parmağına bak ve yavaşça bırak. Rahatlatabilirsin yorulduysa kolun, omuzun. Şöyle çevirerek rahatlat. Ve şu an kaktüs pozisyonuna getiriyoruz sağ kolumuzu. Gene sol elini zeminden it, omuzunu kulağından uzaklaştır. Kulak ve omuz arasındaki mesafeyi açık ve geniş tut. Öbür kol doksan derece. Dirsek omuz aynı hizada. Burada değil, bakın. Burada. Avuç karşıda. Kol yaklaşık doksan dereceye geliyor şu an. Hı hı. Bakın avuç tam karşıda, parmaklar bitişik. Baş parmağı yan aç, dirseğini düşürme. Nefesi alıyoruz. Nefes verişiyle kapanarak kolumu hiç bozmuyorum. Sırtımı yuvarladım ve kapandım. Zemine doğru baktım. Nefesi aldığımda açılıyorum. Kolumu biraz geriye götürerek göğüs kafesimi esnetiyorum ve tavana doğru bakıyorum. Nefes verişiyle kapandım. Nefes aldım, açıldım. Göğüs kafesini aç ve esnet. Evet, tekrar. Nefes al. Dirseğini düşürmemeye çalış. Bir kez daha. Nefes al. Aç göğsünü, esnet. Kolunu geriye doğru. Son üç. Bu arada sol kolumuz hiç bükülmüyor. Dümdüz. Son iki. Omurganı bük, sırtını yuvarla. Açıl, omurgan dikleşsin. Aç göğsünü. Son kez. Harika. Kolunu yukarıya uzat. Ve yavaşça rahatlat. Omuzunu geriye doğru döndürerek rahatlat. Diğer tarafa geçiyoruz.
Bakıyoruz, bu taraf farklı olabilir. Ee, belki bu sefer iki oturma kemiğiniz yerde olacaktır. Gene tek taraf havaya kalktıysa, sol taraf havaya kalktıysa, şu an sağ bacağımız önde. O zaman kalçamızın sağ tarafına yerde oturttuğumuz tarafın altına battaniye yerleştiriyoruz. Hı hı. Ve kalça kemiğimizi daha simetrik yere paralel konumuna getirmiş oluyoruz. Hı hı. Bu skolyoz olanlar için çok güzel bir pozisyon. Kız, deniz kızı pozisyonu. Burada omurgayı daha iyi uzatabiliyoruz. Hı. Ve şimdi sağ elimizi uzaklaştırarak zemine yerleştiriyoruz. Parmaklarımızı açarak sağ elimizi el, kendimizden uzaklaştırıyoruz. Elinizi zeminden itin ve omuzunuzu kulağınızdan uzaklaştırın. Kulak ve omuz arasındaki mesafeyi açık ve geniş tutuyoruz ve boynumuzu sıkıştırmıyoruz. Diğer elimizi parmak uçlarını baş arkasına değdirerek nefes alıyoruz. Karnımızı hafif içeriye toparlayarak baş ucundan uzandık. Nefes verişiyle dirseği zemine doğru yönlendirerek sırtımızı yuvarlıyoruz. Nefesi alıyoruz. Omurga dikleşiyor. Dirseğimizi geriye doğru esneterek göğüs kafesimizi tavana doğru bakmak istiyoruz. Döndürmek istiyoruz. Hı hı. Nefes verirken kapanıyoruz. sekiz kez yapıyoruz hep birlikte. Nefes al, nefes ver, kapan. Al nefes, aç dirseğini iyice esnet göğüs kafesini, esnet koltuk altını, ver, kapan. Hı hı. Tekrar nefesi al, ver, kapan, sırtın kamburlaşsın, boyun kapansın. Beş kez daha nefes alıyorum. Göğüs kemiğim, göğüs kafesim tavana doğru bakmak ister. Nefes ver, kapan, sırt yuvarlandı. Son dört. Nefes al, aç göğsünü, omurga düz. Nefes ver, kapan, sırt yuvarlansın. Hı. Tekrar nefes al, ver, kapandık. Son iki.
Sırt kamburlaştı kapanırken. Son kez. Nefes al. Ver, kapan. Harika. Açılıyoruz. Ve kolumuzu açtık. Uzattık şöyle. Omuzla aynı hizaya gelsin. Şu an el bileğimiz, avuç karşıda. Kol dümdüz. Parmaklar bitişik ve uzun. Ve baş parmağı yan açıyoruz. Bakın. Omuzlar aşağıya insin. Nefes alıyoruz. Baş ucundan uzandık tekrar olduğumuz yerde. Nefes verişiyle kolumuzu kulak üstünden kırk beşe uzatıyoruz. Nefes al, nefes ver. sekiz kez tekrarlıyoruz. Hazırız. Yerdeki elini zeminden it. Boynunu uzat. Boyun ne kadar uzun olduğunu göster şu an. Nefes al ve nefes verişiyle kolunu tam kulak üzerinden kırk beşe uzat. Al nefes, ver. Kolunu hiç bükme. Al nefes, ver. Harika. Omuzlar yükselmesin kolunu kulak üzerinden uzatırken. Aşağıda tut. Son beş. Nefes al. Ver nefesi. Son dört. Nefes al. Omurga uzun. Ver nefesi. Son üç. Hafif içeride tut karnını. Hafif aktif tut. Nefes al. Ver nefesi. Sadece kol hareket ediyor. Son kez. Harika. Hı hı. Kolunu yukarıya uzatarak kocaman bir daire çiziyorum. Hiç bükmemeye çalışıyorum. Beş tane. Bir, iki, baş parmağını takip edebilirsin bakışınla. Üç, hiç bükme ama. Omuzlar aşağıda. İki, harika. Son kez. Evet, yukarıya uzattık. Yorulduysa dinlendir ve devam et sonra. Kolumuzu tam şöyle kaktüs pozisyona getiriyoruz. Tam doksan derece yakalamaya çalışıyoruz. Dirsek omuzla aynı hizaya gelsin. Kontrol edin. Avuç karşıda ve parmaklar uzun. Kıvırmıyoruz parmakları. Tüm parmaklarını birleştir. Baş parmağını yana doğru aç ve dirseğini omuzla aynı hizaya getir. doksan derece yaklaşık. Yerdeki elini zeminden it. Baş ucundan olduğun yerde uzan. Karnını hafif içeriye toparla. Göğüs kafesini biraz yükselt. Nefes alıyoruz. Nefes verişiyle kolu hiç bükme, bozmadan hı hı, kapanıyoruz. Sırt yuvarlanıyor. Bakış aşağıda. Nefesi al, açıl. Nefes ver, kapan. sekiz kez yapıyoruz hep birlikte. Al nefes.
Ver, kapan. Harika. Al nefes. Yedi. Ver, kapan. Omurganı hafif bük, kamburlaştır kapanırken. Al nefes. Ver, kapan. Altı. Hı? Nefes al, açıl, omurgan dikleşsin. Ver, kapan. Beş. Boyun hafif kapanıyor. Aşağıya bakarken. Nefes ver. Dört. Al nefes. Kol doksan derece, düşürme dirseğini. Kapan. Üç. Harikasınız. Son iki kaldı. Nefes al. Ver. Aşağıya baktık. Son kez. Kapandık. Çok güzel. Açılın. Kolunuzu yukarıya uzatın. Ve yavaşça bırakın. Gevşetin. Şöyle sallayın, çalkalayın kollarınızı. Omuzlarınızı geriye doğru döndürerek rahatlatın. Ve şu an dört ayak e, dizlerin üstüne geleceğiz. Dizler acımasın diye battaniye kullanabiliriz. Şöyle yumuşak bir şey dizlerin altına yerleştirebilirsiniz. Dizlerimizi kalça açıklığına yerleştiriyoruz tam. Kalçanız nasılsa dizleri bu mesafede bırakıyoruz şu an. Ve şimdi kalçamızı tam dizle aynı hizaya getireceğiz. Bakın kalça burada değil, burada da değil, burada aynı hiza. Ayak parmaklarınızı uzatabilirsiniz veya kıvırabilirsiniz. Şimdi el parmakları pençe gibi parmak uçlarına yerleştirerek yavaşça ileriye doğru yürütmeye başlıyoruz ellerimizi. Göbek deliğimizi içeriye doğru çekerek, içeriye ve yukarıya doğru, alt kaburgalara doğru çekerek yavaşça aşağıya inmeye başlıyoruz. Şimdi omuzlarımızı esnetiyoruz. Kollar düz, el parmaklar üzerinde, parmak uçlarının üzerinde. Karın hafif içeride çukurlaştı ve göğüs kafesiyle başıyla aşağıya doğru, zemine doğru, matıma doğru uzandım. Şimdi başını sanki yere yaklaştırmak istiyorsun. Karnını sürekli aktif tut. Kalçayı geriye doğru itme. Belki ellerini bir tık daha öne doğru yürütürsün.
Şimdi başınla yere doğru uzanıyorsun ve göğüs kafesin, omuzların açılıyor. Tüm avuçlarımızı zemine yerleştiriyoruz ve göğüs kafesiyle bu sefer daha çok zemine yaklaşmaya çalışıyoruz. Omuzlarını kulağından uzak tut. Nefes al. Yüz yere dönük. Nefes verişiyle karın içeri, göğüs kafesiyle yere, zemine doğru yapabildiğin kadar yaklaş. Bedeninin sınırlarını hisset. Çok zorlama. Esneme hissini yakalaman gerekiyor sadece. Harika. Nefes aldığında ellerini birazcık yaklaştırarak ayak parmaklarını kıvır. Kalçanı yükselt. Kalçayla yukarı ve geriye doğru uzanmaya çalış. Şu an bacakları bükülü tutabilirsin. Başını kolların arasına al. El parmaklarını iyice aç, kurbağa ayağı gibi. Ve buradan nefes alırken nefes verişiyle göğüs kafesini bacaklarına doğru it birazcık. Kalçanı sürekli yükseltmeye çalış. Kalçanı yukarı ve geriye doğru uzatmaya devam et. Esneklik yetiyorsa bacaklarını düzleştirebilirsin. Topuklarını yere doğru bırakmaya başlayabilirsin. Eğer sırtın burada kamburlaşıyorsa o zaman bacaklarını bük, kalçanı daha çok yukarıya uzatmaya çalış ve göğsünle bacaklarına doğru biraz yaklaş. beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça dizlerini yerleştir. Topuklarına otur. Başını mat üzerine getir. Kapa gözlerini, bir iki nefes dinlen burada. Nefes alırken yavaş yavaş doğrul. Sırt üstü uzanıp bir iki dakika boyunca hareketsiz bir şekilde dinlenebilirsin. Kısa bir gevşeme yapabilirsin. Umarım beğenmişsiniz. Yorum kısmına görüşünüzü yazabilirsiniz. Tabii ki hızlı ve kalıcı bir sonuç için sistemli, düzenli ve çeşitli hareketlere ihtiyacınız var. Bunu unutmayın lütfen. Hoşça kalın.